Mü'minler la yettehizil mu'minun, müminler ittihaz edinmesin. Kimi? El kafirin, kafirleri. Bak kullandığı vasfa dikkat et. Bir hüküm müştak bir kelime, türetilmiş bir kelime üzerine bina edildiğinde usul kaidesidir bu. Hüküm müştak üzerine bina edildiğinde mehaz-i iştikakı illeti hüküm gösterir. Hangi kelimeden türediyse, ne hangi maddeden türediyse o hükmün illeti odur demektir. Burayı güzel anla. Mesela bir adam dese ki ameleleri, yani işçileri sev. Ne demektir? Yani o emek sahibi işçidir, işinden dolayı sev demektir. Doğru mu? Yani amelelik vasfıyla sev. Bir adam ameledir. O amilliğinden dolayı severken ama başka bir vasıfla adam bir kötülük yapar. Mesela hırsızı sevme. Ameledir adam ama bir de hırsızlık yaptı. Aynı adam. Şimdi seveceksin mi sevmeyeceksin mi? Birbirine taarruz ediyor mu bunlar? Değil ya, amele vasfıyla, amilliğiyle severim ama hırsızlığı cihetinden sevmiyorum. Yani o hırsızlığı sevmiyorum demektir vasıf itibariyle. Şimdi kişi zatı hasebiyle değil. Şimdi burada ayet müminler kafirleri ittihaz etmesin. Demek ki iman ve küfür burada hükmün illetidir. Madem ki onlar müminler, Allah'a iman ediyorlar. Bunlar ise onların iman ettiği şeyi inkar ediyorlar. Nasıl sevebilirsin? Muhabbet için sebep lazım. Burada o sebep yok. Edinmesin, ne edinmesin? Evliya, veliler edinmesin. Yalnız üsluba dikkat et. Allah burada gıyapta nehyetti müminlere. Ey müminler, kafirleri veli ittihaz etmeyin demedi burada. Müminler edinmesin şeyi, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyor, sen de onlara öyle söyle. Müminler bunu yapmasın. Şu gıyapta onlara söylemesi mümine hem şeydir, bir iltifattır. Yani doğrudan değil, benim muradım budur ha. Beni dost tutuyorsa, beni sevgili tuttuysa söyle ki sevgilileri, mahbubları olan Allah Teala bunu istemiyor. Yapmasın. Bir kısım bilmeden bazı böyle usulü kaçıran kimseler de oldu ve oluyor. Onlara da bir nevi hitap ediyor. Yapmasınlar. Anlaşıldı mı? Kafire olan muhabbetleri veli ittihaz etmeleri beni gücendirir, gadaplandırır. Daha bunun gibi. Anladınız mı şeyi? La yettehizil müminûnel kafirîne evliya. Veliler ittihaz etmesin. Min dunil müminin. Müminlerden gayrı olarak. Müminler değil onlar. Şimdi aslında bak bu cümlenin mefhumu yok min dunil müminin.
Yani müminlerden gayrı veli ittihaz etmesin. Yoksa müminle beraber veli ittihaz etsin anlamı olur mu? Değil. Ne demek o zaman min dunil müminin? Yani eğer onlar müminlerin dostluğu onlara yeter. Müminleri kaybetmek bahasına kafiri veli ittihaz etmesin. O kafiri veli ittihaz ettiğinde mümini veli ittihaz edemez diyor. Etmemiştir. O asılsa o zaman bu yalandır. İkisi beraber olmaz. Anladınız mı meseleyi? Onun için bunu ziyade getirdi. Min dunil müminin. Müminlerden gayrı olarak.